Hizbullah Cuma günü yaptığı açıklamalarla İsrail'e tepkisini göstermiş ve her zaman savaş içerisinde olduklarını söylemişti. Bu açıklamalar üzerine İsrail Başbakanı Netanyahu, Lübnan'daki düşmanlarımıza bizi sınamamalarını tavsiye ederim. Bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz sözlerini söyleyerek Hizbullah'a meydan okudu. Bu açıklamalardan sonra İsrail-Hizbullah çatışması daha da ateşlendi. Gazze'ye günlerdir bomba yağdıran İsrail ordusuna dün gece Lübnan'daki Hizbullah güçleri tarafından ağır bir saldırı düzenlendi. Hizbullah, İsrail'in kuzeyinde bir Yahudi yerleşim yerindeki evde toplanan İsrail askerlerine operasyon düzenledi. Evdeki askerlerin tamamının öldürüldüğünü, operasyonun başarılı olduğu açıklandı. Hizbullah, sivillerin öldürülmesine karşılık operasyonların devam edeceğini duyurdu. İsrail'le her zaman savaş içerisinde olduklarını açıkladı. Lübnan Haber Ajansı'na göre İsrail ordusu Lebune ve sınır bölgelerini 155 milimetrelik mermilerle vurdu ve saldırılar sırasındaki patlamalar Sur kentinden duyuldu. İsrail ordusu cumartesi akşamı Lübnan'ın güneyindeki aralarında El Vesari, Tayr Afra ve El Cebin Şema'nın da olduğu bazı bölgeleri vurmuştu. Ayrıca İsrail ordu sözcüsü yaptığı açıklamada Lübnan topraklarında Hizbullah'a ait askeri bazı altyapıların savaş uçakları tarafından vurulduğunu bildirmişti. Hizbullah, Lübnan sınırındaki İsrail kayıplarını geçen günlerde duyurdu. 8 Ekim'den bu yana düzenlenen toplam 105 saldırıda 120 İsrail askerinin vurulduğunu, bir insansız hava aracını düşürdüklerini açıklamıştı. Saldırılarda 46 Hizbullah üyesinin yanı sıra İslami Cihat Hareketi'nden 6, Hamas'tan 3, Hizbullah destekli Sunni Direniş Tugayı mensuplarından 2 kişi öldü. Ayrıca biri gazeteci, 4 sivilin hayatını kaybettiğini açıkladı.